Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, siz altın biriktirebiliyor musunuz? Altın yatırımınız var mı? Eşinizin verdiği pazar paralarından birkaç kuruş ayırıp altın alabiliyor musunuz? Ya da maaşınızdan artan para ile eskisi gibi altın alabiliyor musunuz? İnanın bu sorunun cevabını çok merak ediyoruz. Sizce altın fiyatları ne olacak? Siz de çok sıkılmadınız mı bu altın fiyatlarından? Yorumlara yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Bu ara çok dalgalı giden altın piyasasında önümüzdeki günlerde altının ne olacağını tahmin etmek zorlaştı. Çoğu haber sitelerinde ve YouTube kanallarındaki profesyonel yorumcular bile neredeyse tahmin edememektedir. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1262 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1262 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 2211 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2292 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 4435 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4599 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 8843 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9156 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 9094 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9231 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 9114 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9417 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 907 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1005 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1324 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 1989 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.